Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kat kat, içi bol çikolatalı ev yapımı kruvasan tarifimle geldim. Tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket kuru maya ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla mayamızın aktifleşmesi için karıştırıyorum. 1-2 dakika boyunca bu şekilde karıştırdım. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. İçerisine 1 adet yumurta akı ekliyorum. Sarısını üzeri için ayırıyorum. Çırpıcıyla sıvı malzemeleri tekrardan karıştırıyorum. Bir yandan da azar azar kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Elimize yapışmayan yumuşak bir hamur olana dek un ekliyorum. Unun markası ve kalitesi değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Tekrardan un ilavesi yaptıktan sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve çırpıcıyla karıştırıyorum. Çırpıcıyla karıştırmakta zorlandığımda elimle yoğurmaya geçiyorum. Gerektiğinde un ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyorum. Hamurum hazır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç elde edersiniz. Yumruklayarak güzel bir şekilde hamurumu yoğurdum. Daha sonra tezgahın üzerine alarak hamurumu toparlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel yumuşak kıvamlı bir hamur oldu ve elime yapışmıyor. Kesici bir aparatla hamurumu 8 eşit parçaya bölüyorum.
Daha sonra mandalina büyüklüğünde hamurumu bezeler haline getiriyorum. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hamurumu 8 eşit bezeler haline getirdim. Bezemin bir tanesini alıyorum ve tezgahımın üzerine bir miktar un serpiyorum. Bezemin üzerine de un serpiyorum ve merdane yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Merdaneye yapışmaması için un ilavesi yaparak hamurumu açıyorum. Bütün bezelerimi açtım. Şimdi servis tabağının içerisine bir tanesini alıyorum. Ve üzerine 150 gram oda ısısında bekletilmiş margarin veya tereyağı sürüyorum. Tereyağı veya margarinin mutlaka oda ısısında sürülebilir bir kıvamda olması önemlidir. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Her kata bir tatlı kaşığı gelecek şekilde margarin veya tereyağımdan üzerine sürüyorum. Ben tereyağı kullandım. Dilerseniz tabii ki margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağı daha çok lezzetli olacaktır. Bu işlemi elimle sürüyorum. Daha kolay olacaktır. Dilerseniz fırça yardımıyla da sürebilirsiniz. 8. bezemin üzerine tereyağı sürmüyorum. Ve üzerine bir poşetle kapatarak buzdolabında yarım saat boyunca dinlendiriyorum.
Buzdolabında dinlendirme işlemini mutlaka yapmalısınız. Çünkü katların arasında tereyağı olduğu için oda ısısında beklerse tereyağı eriyecektir. Bu yüzden de açmakta zorlanırız. Buzdolabında beklettiğimiz zaman tereyağı donar ve kolayca açarız. Görmüş olduğunuz gibi merdane yardımıyla hamurumu açıyorum. Hamurumu açtım. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi büyük bir tepsiyle yuvarlak olması için kesiyorum. Tepsinin boyutu 50 santim çapındadır. Şimdi tekrardan üzerinden merdane ile geçiyorum. Mayalı hamur olduğu için çekme yapabilir. Bu yüzden merdane ile tekrardan açıyorum. Bir rulet veya bıçak yardımıyla hamuru üçgen bir şekilde kesiyorum. 8 eşit parçaya bölüyorum. Kruvasanlarımın içerisine sürülebilir çikolata ve biskof kullandım. Dilerseniz sadece çikolata veya biskofla da yapabilirsiniz. Biskofla da denediğinizde çok lezzetli olacaktır. Üçgen hamurun uç kısımlarını içeriye kapatıyorum. Daha sonra rulo şeklinde sarıyorum. Önce içeriye kapatmamız önemlidir. Çikolataların pişerken dışına taşmaması için.
Kruvasanlarım hazır. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime boşluk bırakarak diziyorum. Kruvasanlarımı hazırladım. Üzerine bir bezle kapatıyorum. Oda ısısında 1 saat boyunca mayalandırıyorum. Aradan 1 saat geçti. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel mayalanmış. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. 200 derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri nar gibi kızarıncaya dek pişiriyorum. Kruvasanlarım hazır. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel kızardı. Hala çok sıcak. Sizlere de göstermek istiyorum. Altı üstü nar gibi kızarmış. İçi de bol çikolatalı, sizlere göstermek istiyorum. Ve kat kat kıyır kıyır bir lezzet. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Teşekkürler.